Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba. Bugün ML62 Bi-Color Kit versiyonunu inceleyeceğiz. Ürün gördüğünüz üzere bir çanta ile geliyor. Tabii böyle gelmiyor, bir kutusu var. Çanta içeriğinde neler var birlikte bakalım. ML60B'nin ikinci versiyonunda kasa küçültülmüş. Genel eski kasa formuna göre daha küçük bir kasaya sahip. Lüks olarak eski seriye göre daha yüksek bir lüks gücüne sahip. Gücü arttırılmış. Bluetooth özelliğine sahip bir ışık kaynağı. İsterseniz Godox Light uygulamasından kontrol edebiliyorsunuz gücünü ve Kelvin sıcaklığını. Kasa olarak genel çok taşınabilir ve bir çantaya birkaç adet alabileceğiniz bir şekilde yapılmış aslında. Hani bu çanta özelinde değil de kendi ekipman çantanızda birçok adetle bulundurabileceğiniz bir formda. Bu ışık kaynağını isterseniz tabii ki eski seride de olduğu gibi NPF bataryalarla çalıştırabiliyorsunuz. Kutu içeriğinde aynı zamanda bir reflektörle birlikte geliyor. Şu şekilde bir Godox bayonet, G bayonet dediğimiz bir bayonet yapısına sahip. Bunu isterseniz Bowens'a çevirebileceğiniz bir adaptörü de mevcut, opsiyonel olarak bunu alabilirsiniz. Alt yuvaları 1.4 vida girişine sahip. Aynı zamanda kutu içeriğinde bir tutamakla NPF'leri birleştirebileceğiniz bir tutamakla birlikte geliyor. Bu şekilde konumunu ayarlayabileceğiniz bir kolu mevcut. Bu şekilde ürünü sabitleyebiliyorsunuz tutamağa. NPF bataryalarınızı buraya alıp doğrudan 20 volt DC bir girişten ürünü besleyebiliyorsunuz. Çok taşınabilir. Aynı zamanda şu alt kısmında şöyle ışık ayaklarına, standart ışık ayağı girişi mevcut. Işık ayaklarına sabitleyebilmeniz için bir boşluk mevcut. Aynı zamanda güç kabloları yivli, yani doğrudan sıkıştırılarak herhangi bir temassızlık olmaması adına bu şekilde kullanabiliyorsunuz. NPF'nin 970 modeli, yani piyasada Sony bataryalar, kamera bataryası olarak da bilinen bir batarya tipi bu. NPF 970 modelini kullanmanız gerekiyor. 770 modeli de mevcut bu ürünün. Çok verimli bir süre elde edemeyebilirsiniz, çalışma süresi. O sebepten yani 60 watt bir ışık kaynağını besleyeceği için bu durum önemli. 970 modelini tavsiye ederim. 2800 ve 6500 arası Kelvin yapabiliyorsunuz. Yani bu Kelvin değerini istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Bir fan sistemi mevcut ürünün kendisinde, bir fana sahip. Fakat bu fan herhangi bir şekilde videonuza dahil olacak bir sesi bulunmuyor. Dediğim gibi hani zaten kasanın birçok noktası açık olduğu için herhangi bir ısı problemi yaşamıyor. Ama fan devreye girdiğinde de herhangi bir ses duymuyorsunuz ve videonuza yansıyan bir fan sesi olmayacaktır. Taşınabilir küçük bir ürün olmasına rağmen softbox'ta takılabiliyor. Aynı zamanda ışığı yumuşatabiliyor. İstediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz. Aynı zamanda birçok aksesuarı mevcut. Yani bir Balon box takmak istediğinizde bir balon box da takabiliyorsunuz. Işığı yumuşatıp daha dengeli dağıtabilmek için kullanılabilir bir ürün, kullanılabilir bir box yapısı. Genel olarak balon veya oktagon şeklinde veya kare formunda birçok softbox'ı ve birçok opsiyonla kullanabileceğiniz bir ışık kaynağı. Aynı zamanda bu ürüne ait bir optik snoot da var. Yani ML serisi için yapılmış bir ETC olarak bilinen küçük bir optik snoot yapısı mevcut. Yani arka plana örnek veriyorum çok net bir halka yapmak istediğinizde veya bir jaluzi efekti yapmak istediğinizde kullanabileceğiniz farklı filtrelerle, gobo setleriyle şekillendirebileceğiniz bir optik snoot da mevcut. İlerleyen zamanlarda bunun da inceleme videosu gelecektir. Evet, şu an videoda sağ taraftan gelen ışık kaynağı da yine aynı şekilde ML60 Bi II modeli. Genel bir var yok yaparak en azından etkisini görebilmenizi sağlayalım. Evet, dediğim gibi hani genel olarak videoda sağ taraftan gelen ışık kaynağı ML60 Bi II modeli. Bunu ana ışık veya işte daha güçlü bir ışığınızı ana ışık olarak kullanıyorken dolgu ışığı olarak kontür yapmak için birçok sebeple kullanabilirsiniz. Dar alanlarda çalışırken iyi bir çözüm olacaktır ML60B modeli. İkinci versiyonda daha kasa daha da küçüldüğü için hani birçok noktada, birçok dar alanda çalışabilirsiniz. Yani genel olarak bir arabada geçiş efekti bile yapılabilir. Yani çok küçük ve taşınabilir olduğu için ve güç anlamında gerçekten tatmin edici bir güce sahip. 60 Watt olmasına rağmen standart bir 60 Watt ışık kaynağına göre, COB bir LED teknolojisine göre 60 Watt'ın çok üzerinde bir lüks değerine sahip. Arka planda şu an gördüğünüz ML60B'nin TAS ile olan performansı. Yani genel olarak güç anlamında tatmin edici bir 60 Watt ışık kaynağı. Güç kablosu genel olarak hani bir plastikten yapılmadığı için aslında şu çok daha güvenilir bir kırılmalara karşı, deformasyona karşı çok daha güvenilir bir malzeme kumaş olması. Gayet verimli üretilmiş aslında. Yani herhangi bir problem yaşayacağını düşünmediğim bir ürün. Kutu içeriğinde herhangi bir batarya bulunmuyor. Dediğim gibi opsiyon olarak siz alıyorsunuz. Ama batarya yuvası ve tutamak mevcut. Normalde kutu içeriğinde adaptör kablolarıyla birlikte gelen elektriğe bağlı bir kullanım sağlayacak bir halde geliyor. Ve şu şekilde bir ışığa yön verebilmeniz, açı verebilmeniz açısından şu şekilde bir aparat da mevcut kutu içeriğinde. Bunu da örnek veriyorum bir güce bağlı, elektriğe bağlı bir kullanım sağladığınızda doğrudan bu parçayla da kullanabilirsiniz. O tutucuyu takmanıza, NPF yuvalarını takmanıza gerek kalmayacaktır. Bugün ML60 Bi II modelini inceledik. Bir kit halinde gelen bir modeli inceledik. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer ürünlerimizi incelemek isterseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.